Bazı kişiler grup içinde kabul görebilmek için arkadaşlarının davetiyle alkol kullanımına başlıyor. Temel problemimiz bağımlılık türlerinde arkadaş baskısı, gruba ait olma derdi. Yanlış algılar. Bir kerecikten bir şey olmaz. Bağımlılığın temel problemidir. Bir kerecikten bir şey olmaz. Tam tersi, o bir kereciye hayır diyebilseniz hiçbir şey olmayacak aslında. Bunu başlatan o bir kereciye verilen evet cevabı, hayır diyememe cevabıdır aslında. Böylece kişi bir kerecik diyerek alkolü dener. Fakat bu durum bir kereyle sınırlı asla kalmaz. Mutlaka tolerans geliştirerek ve artan miktarda tolerans artan miktarda devam eder. Vücut alınan miktarı artık kabul etmez. Giderek artan miktarı kabul eder hale gelir ve ister. Tolerans geliştirerek devam eder. Sorunlardan kaçış. Yine yüzleşmekten, yine gerçeği görmekten, yine sorunları erteleme gibi bir dertten dolayı sorunlardan kaçış. Dertlerini unutursun mantığı. Bazı insanlar alkol kullanmayı sorunlardan kaçış yolu olarak görürler. Ne var ki alkol sorunlarımızı asla çözmüyor. Aksine kişinin çözümlerinin geciktirmesine, hayatını ertelemesine ya da çözüm gücünü de bedensel ve ruhsal olarak kaybetmesine sebep oluyor. Yetişkin ve genç bireylerin kullanım farkları da önemli. Alkol kullanımı gençler için çok daha zarar verici. Nedeni gençlerin beyin gelişiminin henüz tamamlanmamış olmamasıdır. Genç yaşlarda alkol kullanımı beynin hafıza, kontrol ve koordinasyonla ilgili bölgelerinde maalesef hasar oluşturabiliyor. Bu da önemli sağlık sorunlarını beraberinde getiriyor. Alkol kullanan gençler okul yaşamlarında da daha fazla sorun yaşıyorlar. Alkol kullanımı kişinin şiddet içerikli eylemlerini ve bunlara maruz kalma ya da maruz bırakma riskini de arttırıyor. Aynı zamanda alkolle ilişkili trafik kazaları, genç yaşta ölüm ya da sakat kalmalarında temel nedeni. Yanlış bilinenler iddia ederler ki kişiler alkol uykuyu düzenler. Yanlış bir bilgidir, kesinlikle yanlış bir bilgidir. Alkol kullanımı oluşturduğu gevşekliğin etkisiyle, yani bir gevşemenin etkisiyle kişide uyku hissini verebilir. Ancak alkol kullanan kişinin uyku düzeni ve kalitesi tamamen normal bir insanın uyku düzeniyle ya da kalitesiyle aynı değildir. Alkolün etkisiyle uyunan uyku tam anlamıyla kaliteli bir uyku olmadığı için aslında kişi bir nevi uykusuz kalır ve uykusuzluk yaşar. Yine yanlış bilinen bir şey, alkol cinsel gücü arttırır. Yanlış bir bilgidir. Aksine erkeklerde cinsel gücü azaltır, hatta iktidarsızlığa kadar sebebiyet verir. Yine yanlış bir bilgi, alkol iştah açıcıdır.
Alkollü içkiler asla iştah açmazlar. Aksine mide rahatsızlıklarına ve sindirim sistemi bozukluklarına da sebep olurlar. Alkollü içecekler vücudu ısıtırlar. Tam tersi alkol aldıktan sonra görülen sıcaklık hissi kanın yüzeye doğru akışının cildi ve ciltteki sinir uçlarını ısıtması ve bunun da beyne sıcaklık olarak iletilmesidir. Bu bir algı yanılsamasıdır aslında. Bu yanıltıcı bir histir. Alkol sesi açar. Bu nedenle bazıları kürsüye ya da sahneye çıkmadan alkol alırlar. Yine çok yanlış bilinen bir bilgidir. Alkol vücuttaki su miktarını azaltır ve vücudu aslında susuz bırakır. Bu durum konuşma ve şarkı söylemeyi de buna bağlı olarak tabii ki olumsuz etkiler. Alkol neleri değiştirir? Fiziksel değişimler, kanlanmış ve kızarık gözler, uykusuz ya da aşırı uyuma, kronik yorgunluk hali, el-göz koordinasyonunda bozulmalar, sık sık ortaya çıkan baş ağrıları, kusma, özellikle de sabah seslere karşı aşırı duyarlı hali. Duygusal değişimler, okul ve aile içi kurallara karşı itaatsizlik genç bir bireyde ise daha önce ilgi duyduğu konulara karşı kayıtsız kalma, sürekli arkadaş değiştirme, yeni arkadaşlarını aileyle tanıştırma konusunda isteksizlik, görünümde özen göstermeme hali, nerede olduğunu ve ne yaptığı ile ilgili yalan söyleme. Duygusal değişimlere baktığımızda yine duygu durumundaki değişimler, ani patlamalar, sinirlilik, öfke, boş vermişlik, umursamazlık, takmazlık hali, hafıza kayıpları ve boşluklar, yetersiz bir dikkat koordinasyon durumu. Bu riskli durumdan kurtulabilmek için hayır diyebilmeniz, bizim toplumumuzun, bizim çocuk yetiştirme tarzımızın en büyük eksikliklerinden birisidir hayır diyebilmek. Alkol veya bağımlılık yapıcı maddelere ilgili bir teklif geldiğinde verebileceğimiz en kısa ve net cevap hayırdır. Yine riskli durumdan kurtulmak için yalana boş vurmadan mantıklı bir sebeple paylaşabilirsiniz. Yani alkol veya bağımlılık yapıcı maddelerle ilgili herhangi bir teklifi hayır, ağzıma alkol sürmeyeceğime dair kendime söz verdim şeklinde reddedebilirsiniz. Kişi ya da karşınızdaki bu konuda ısrarcıysa farklı bir konudan bahsedebilirsiniz. Israra karşı sürekli hayır diyebilirsiniz. Mizahi bir cevap verebilirsiniz. Şöyle, hayır ben bütün beyin hücrelerimin yerli yerinde kalmasını istiyorum deyip mizahla kişiye cevap verebilirsiniz. Alkole yönelik yasal düzenlemeler de büyük ölçüde yapılmış durumda. İdari cezalar, kişinin ehliyetinin alınmasına yönelik cezalar. Bunlara ben çok girmeyeceğim. Bizim alanımızla ilgili kısım değil. Şimdi yeni bir bağımlılık türüyle devam edeceğiz.
Evet. Madde bağımlılığıyla sunumumuza devam edelim. Vücudun bir ya da birden çok işlevini olumsuz yönde etkileyen maddelerin kullanılmasına biz madde bağımlılığı diyoruz. Bundan zarar gördüğü halde bu maddelerin kullanımının bırakılamaması halidir. Tüm bağımlılık türlerinde hikaye aynı aslına baktığımızda. Kişi vücudunun zarar gördüğünü biliyor, hissediyor ama iradesi dahilinde bu maddeden, bu nesneden, bu üründen vazgeçemiyor. Bağımlılık yapıcı maddeler nelerdir? Bağımlılık yapan maddeler tütün, alkol, uyuşturucu maddeler ise afyon, morfin, eroin, metadon, kodein gibi maddelerdir. Uyaran maddeler kokain örnek verebiliriz. Uyuşturan maddeler esrar gibi birçok madde burada örnek verilebilir. Bağımlılığın olumsuz etkilerine baktığımızda bağımlılık kişinin kendine güvenini azaltan bir durum. Bağımlılık kontrolü zayıflatır. Bağımlılığın insani prensipleri ve değerleri yok etmeye başlar. Kullandığı maddeler bağımlılığın vücudundaki savunma mekanizmalarını yok edip bağışıklık sistemini de zayıflatır. Madde bağımlılığının olası sonuçlarına ve zararlarına baktığımızda davranışları kontrol edememe, kalp krizi, intihar, genç yaşta ölüm, ölümcül hastalıklar, paranoya, ailevi problemler, akciğer iltihabı, cinayet, kısmi felç, iş kaybı, kaygı, hafıza erimesi, kazalar, korku, döküntü ve sivilceler, kellik, balgam birikmesi, geçici hafıza kayıpları, kanser, denge kaybı, iştah kaybı, kalp atışlarında ani artış, beyin hastalıkları gibi. Bağımlılığın belirtileri fiziksel belirtiler, davranışsal belirtiler ve psikolojik belirtiler olarak devam ediyor. Birkaç örnek vereceğim sadece bu kısımdan. Fiziksel belirtiler ani kilo kaybı, kusma, iştahsızlık, epilepsiye bağlı olmayan kasılma nöbetleri kişi geçiriyor. Yine fiziksel görünümde değişiklik, kişisel bakımı ihmal etme gibi, vücutta ve ellerde istemsiz titreme hali olabiliyor. Davranışsal belirtiler, okul dönemindeki bir gençten bahsediyorsak okula ve derslere karşı ilgide azalma, ders başarısının düşme, arkadaşlardan ve öğretmenden gelen şikayetler, okul dışındaki aktivitelere karşı ilginin yitimi, göz kontağı kurmamaya çalışma, agresif davranışlarda bulunma, kişilikte ortaya çıkan açıklanamayan değişiklikler, suç işleme davranışı, genel bir motivasyon eksikliği, odaklanma güçlüğü, dağınıklık ve uyuşukluk hali. Psikolojik belirtilere biraz da örnek verirsek eğer, kişilikte ortaya çıkan açıklanamayan bazı değişiklikler, beklenmedik bir şekilde zaman zaman ortaya çıkan aşırı hareketlilik ve aktivite artışı, genel bir motivasyon eksikliği, odaklanma güçlüğü, dalgınlık, dağınıklık ve uyuşukluk hali, herhangi bir sebebi olmaksızın korku duyma, içe kapanma, gerginlik yaşama veya aşırı şüphecilik.
Kişi ne zaman bağımlı sayılır dediğimizde son 12 ay içerisinde şu belirtilerden en az 3'ünü gösteren kişi bu konuda kendini riskli görebilir, çeşitli önlemler alabilir, bir uzmandan yardım isteyebilir. Aynı etkiyi sağlamak amacıyla kullanılan madde miktarını sürekli arttırmak kişi tolerans geliştirmiştir. Az madde artık yeterli gelmiyordur, her zaman daha üst bir sınıra zorluyordur. Madde kullanmayı bıraktığında veya azalttığında fiziksel ve ruhsal yoksunluk belirtisi, yoksunluk ve tolerans önemlidir bağımlılıklarda. Düşünülenden daha fazla madde kullanmak, madde kullanımını denetlemek ya da bırakmak için gösterilen çabanın sürekli boşa çıkması, sosyal, mesleki ve kişisel etkinliklerde madde kullanımı sebebiyle azalma ya da tamamen terk etme, maddeyi sağlamak, kullanmak ve bırakmak için çok fazla zaman harcama, yaşamının büyük bir bölümünü bu uğraşla geçirme olumsuz manada, fiziksel veya ruhsal sorunlara yol açmasına rağmen maddeyi kullanmayı sürdürme, bundan kendi iradesiyle vazgeçememe. Nasıl ilerliyor? Bir kereden bir şey olmaz diyor kişi. Bir daha kullanmam diyor. Ben bağımlı olmam diyor. İstersem istediğim zaman bırakırım diyor. Bu meret bırakılmaz ki demeye başlıyor. Bırakmak zorundayım diyor. Artık bırakacağım diyor. Bırakırım, bir daha da başlamam diyor. Ve tekrar bir kereden bir şey olmaz deyip her şey başa dönüyor. Madde kullanmaya nerede ve ne zaman davet ederler? Maddeyi tanıtan, özendiren ve kullanma fikrini oluşturan genellikle yakın bir arkadaştır yine. Madde bağımlılığında da bu geçerlidir. Ortak bir problemdir. Çünkü bu maddenin zararlı olduğunu ve kullanılmaması gerektiğini herkes bilir. Ancak yakın bir arkadaş insanı madde kullanmaya ikna edebilir. Bu maddenin nasıl kullanılacağını insana ancak güven duyduğu biri öğretebilir. Kullananlar hangi gerekçelere sığınıyorlar? Yani mantığa bürüme kısmı yine bir savunma mekanizmasına bağlı olarak kişinin kullanımı. Merak ettim, denedim. Sınırlarımı aşmak istiyordum. İçimdeki asi dürtü beni buna götürdü. Arkadaşlarıma fark atmak istedim. Arkadaşlarıma uydum. Grupça karar aldık, dışına çıkamazdım. Sorunlarımı çözemedim. Madde kullanarak unuturum ya çözerim diye düşündüm. İddialı biri diye tanınıyordum. İmajımı korumak istedim. Yani kişinin sürekli kişisel eksikliklerini giderme uğraşı kişinin bağımlı olmasına sebebiyet veriyor aslında. Kullanılanlar hangi gerekçelere sığınıyorlarla devam edelim. Madde kullananların bir kısmı itiraflarını okudunuz. Sizce bunları geçerli, doğru ve anlamlı kılabilen bir gerekçe var mı? Sığınan gerekçelerini tek tek ele alıp tartışmak gerekiyor aslında.
Kişi diyor ki benim iradem güçlüdür, ben bağımlı olmam diyor. Ben kendimi kontrol edebilirim diyor. Onun zararı yoktur diyor. Bağımlılık da yapmaz diyor. Ottur diyor sonuçta diyor. Bir kere kullanmaktan bir şey çıkmaz. En önemli sıkıntımızdır bu. En çok sık kullanılan cümledir. Sadece zayıf insanlar bağımlı olur. Herkes kullanıyor, kimseye bir şey olmuyor. Bana da bir şey olmaz mantığı. Madde kullanımı arkadaşlık ilişkilerimi arttırıyor. İnsanın sosyal çevresinin genişlemesine yardımcı oluyor. Madde sadece kullanan kişiye zarar veriliyor. Aslında kişiler bu cümlelerle kendilerini ve çevrelerini kandırıyorlar. Madde kullanımını reddeden genci bekleyen klişeler ise: yağcılık, sen olmazsan buranın tadı tuzu kaçar. Yalnız bırakma, eğer gidersen bir daha yüzüne bakmam. Yalvarma, acındırma halleri. Ne olur hatırım için bir kez dene, beni kırma. Tehdit, kesinlikle seni bırakmayız. Aşağılama, hadi süt çocuğu sen de ana kuzusu gibi. Bu kişiyi rencide eden, reddetmeye karşı durmasını engelleyen cümleler. Bir yakınınız kullanıyorsa eğer, madde kullanım problemi hakkında herhangi bir bilgiye sahip olmadan arkadaşını suçlamaktan ve yargılamaktan kaçının. Madde kullanımına başlama sürecini ve nedenlerini bilmeden ahlak dersi asla karşıdaki kişiye vermeyin. Arkadaşınız onunla kurmaya çalıştığınız iletişimde size karşı tepki gösterebilir. İletişim kurmaktan vazgeçmeyin ve pes etmeyin. Arkadaşlarınızın her söylediğine güvenmeyin çünkü madde kullanan kişiler çok yalan söylerler maalesef. Söylemek zorunda kalırlar kendilerince. Madde kullanımı sonucunda yaşadığı problemlerde arkadaşınıza sorumluluğun kendinde olduğunu hatırlatın. Bu nedenle kendinizi suçlamayın. Madde kullanımının doğru olarak algılanmasında güvendiğiniz kişilerden, aile danışmanları, kendi aileniz, psikolojik danışmanlar, psikologlar, psikiyatristlerden bilgi desteği mutlaka alın. Bilgi eksikliği bu konuda çok önemli. Çevreden duyulanlar, kulaktan dolma yanlış bilgiler, cümlelere sürekli örnek verdim. Kişilerin bunlara yönelik hayatını yönlendirmesi, bilgi eksikliği aslında bağımlı olmalarının en temel sebebi. Madde kullanmak amacıyla bulundurmanın bir suç olduğunu unutmayın. Bu nedenle bu süreçte kendinizi korumayı unutmayın. Arkadaşınızı yalnız bırakmamaya da dikkat edin. Mutlaka dediğim gibi güvenebileceği bir uzmanla görüşmeye de başlamasına teşvik edin. En önemli şey hayır diyebilmek. Bağımlılık yapıcı maddelerle ilgili herhangi bir teklif geldiğinde kişinin kısa ve net cevabı hayır olmak zorundadır.
Bağımlılık türlerine, bağımlılığın ne olduğuna, öz olarak değinmeye, genelde toplum içerisindeki yönleriyle size aktarmaya çalıştım. Kısaca bir toparlarsak, genel bağımlılığı, bağımlılığın çeşitlerini toparlayacak olursak, bağımlı olmanın özünde çeşitlerden de ziyade bu bağımlılık türlerinin ortak özelliklerine baktığımızda, yani bağımlı dediğimiz bireyde bağımlı olmasının özündeki sebep aslında toplumda hayır demeyen, diyemeyen çocuk, genç, yetişkin ve yaşlı bireylerin varlığının yoğunluğudur. Eğer kişi bu süreçte bağımlı bir kişi ise ve kendi sürecini yönetemeyecek düzeye gelmişse, yaşamının büyük bir bölümünde bu sorunla baş etmekte artık güçlük yaşıyor ve iradesiyle hiçbir şeyi aşamayacak hale geldiyse mutlaka bir uzman yardımına başvurmak zorundadır. Yeter ki isteyelim. Bence hiçbir şey için geç kalmış sayılmayız. İnanın şimdi adım atmanın bence tam da zamanı. Kişinin kendisi, sevdikleri, hatta toplum için atacağı bu adım o kadar büyük ve anlamlı ki. Düşünün, hatta hayal edin. Bir annenin ilk defa adım attığını gördüğü bebeğini hayatının mucizesinin gerçekleşmiş olduğunu görmesi gibi. Şimdi sıra bizde. Hadi ben adım atmaya hazırım. Sizler de adımlarınızı atın. Işık çok yakında. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.